Yine bugün nasip oldu. Kürsüye çıktık. İslamiyet'i anlatıyoruz. Anlatmadan olmaz. Bir insan kendi başına anlayacak olsaydı Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri 224 bin peygamberi göndermez. Bir rivayete göre 124 bin, bir rivayete göre sayısını Allah bilir. Çok şükür bu kadar insanlara elimizden geldiği kadar İslamiyet'i anlatıyoruz. Mevla'nın lütfu ilahisidir. Ey insanlar, uyanalım, anlayalım. Uyanmazsak, anlamazsak ahirete hazırlıksız gitmiş oluruz. Dünyada evimiz var, elbisemiz var, yiyeceğimiz var, içeceğimiz var, ışığımız var, arabamız var. Bazılarının yoksa da. Lakin ahirette hiçbir şey yok. Ey insan, Üstadımız, Efendi babamız Kaddesallahu sirrehu buyururlardı ki cennet kupkuru bir arsadır. Yerden başını çıkaran bir yeşil ot yok orada. Hepsi dünyadan gönderilecektir.